Acısı tatlısıyla koca bir yılı geride bıraktık. Hoş geldin demeye hazırlandığımız iki bin yirmi dört yılında sevgi, saygı ve dostluğun egemen olmasını diliyorum. Başta Remax Aura ailesi olmak üzere herkesin yeni yılını kutluyorum.
Merhaba değerli dostlar. Bir tek uzaylıların inmediği iki bin yirmi üç yılını sonunda geride bırakıyoruz. Umarım iki bin yirmi dört yılı hepimize esenlik, hayır, bol bereketli bir yıl olur. Sevdiklerimizle nice mutlu yıllar geçiririz. Selamlar, saygılar.
Yeni yılda umutlarınız ve planlarınız gerçek, mutluluğunuz sonsuz olsun. İyi yıllar.
Bir yıla girerken mutluluk, huzur, başarı dolu bir yıl diliyorum. Yapılan işlerden keyif alacağımız, ailemizi daha da büyüteceğimiz mutlu yıllar diliyorum.
Çok kazançlı, sevgi dolu, mutlu, sağlıklı bir yıl diliyorum. Yeni yılınız kutlu olsun.
iki bin yirmi dört yılının kurumumuza başarı, sevgi, saygı ve huzur getirmesini temenni ediyorum. Yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yılın hepimize sağlık, huzur, mutluluk getirmesi dileğiyle yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Çok kazançlı, keyifli, başarılı bir yıl olması dileğiyle yeni yılınız kutlu olsun.